Merhaba arkadaşlar, bugün Kingdom Come Deliverance iki hakkında konuşacağız. Ee, şimdi oyunun temeli okey, kılıç savaşları vesaire. Hani e, işte R P G, işte çok iyi oyun filan. Ben katılmıyorum. Ya çünkü oyunda çok ciddi bence R P G problemleri var. Bir, en büyük sıkıntı, ben mesela şu an yetmişinci saatimde filanım. Artık bazı şey statları fullledim. Ve mesela istediğim her şeyi yapabiliyorum.
Well, this one's gonna need some more work.
Yani geçen gittim bir Blacksmith'ten şey çaldım. Adamın armorunu çaldım gece. Sonra sabah gittim adama satmaya çalıştım. Dedi benim malı ben nasıl satıyorsun? Sonra yanında bir skill check çıkıyor. Skill check'i attım. Çok yüksek. Ha tamam dedi ya, sıkıntı yok. Benim malları sende kalsın dedi, gitti lavuk. Adamın malını çalmışım önünden gitti. Sonra bir de malı çalıyorsun, satacak adam yok. Şehrin en büyük blacksmith'i adam on binlik eşyaları satıyor on tane. Belki elli bin yüz bin sermayesi var. Elindeki para bin. İki tane armor satıyorum, parası yetmiyor. Armor almak zorundayım satmak için. E, armorlarım da yetiyor zaten. Bir yerden sonra oyunun kılıç savaşları çok kolay. Yani bir de öyle çok grindlamaya falan da uğraşmadım yani. E, yapıyorsun yani, zevkli. Kılıç savaşları bayağı zevkli ama kolay yani. Yine de keyifli. Onun dışında bu şu an smithing yapıyorum. Mesela bunlar falan güzel. Ama bunların da bir anlamı yok yani. Mesela oyunun başında bunu yaptırıyor bana. Bunu yap sat diyor. Ulan satacak adam buluyorsun. üç para veriyor, beş para veriyor. Hiçbir anlamı yok. Saçma sapan. Ee, böyle mesela iyi iş yaparak hayırlı gelir elde edemiyorsun. Yani çalacaksın, çırpacaksın, adamı öldüreceksin, armorunu alacaksın.
All finished.
Onu da satmaya on tane merchant gezeceksin. Anca öyle. İkinci olarak uyuma yeri sıkıntısı var. Mesela ilk map'te, iki map var oyunda. İlk map'te uyuma yerim vardı bir tane. Sürekli gidip uyuyordum. Ulan ikinci map'te uyuma yerim var bir tane Devil's Den'de. Uyuma yerime lockpick'i var. Lockpickleyip giriyorum. Adam diyor ne yapıyorsun falan diyor. Bana saldırıyor mesela. Aslında yatağım var. Uyuyorum, save alıyorum. Benim uyuma yerim. E, uyuma yerim bulamıyorum o yüzden. Oraya girince kızıyorlar bana filan. Bir tane görev yaptım. Böyle üç dört gün uğraştım filan. Bir yere ele geçirdim. Oranın guildine katıldım filan. Bana yatak verdiler. O yatağı bulana kadar canım çıktı.
Greetings.
Şimdi burada bakın, bu şeydeki Blacksmith'in oğlu bu. Yandaki Blacksmith'i de öldürdüm ben.
Martha asked me to help with those horseshoes.
Ne olacak filan diye.
Right.
Lavuk mesela bana şey diyor.
The Black always sends them home when they start, so they what?
Aa üstünde hep kan var diyor. Yanda babası ölmüş.
Once a band of friars were causing trouble in the tavern, and we stepped in to break things up.
İki bağlantıyı kuramıyor. Ben de oradayım. Yani abi yapma yani.
So they say it'd be better if I ain't show my there and have a
Hala ben bak ağlıyor şu an mesela. Biraz önce talk yaptım. Normal konuştu benimle. Aslında şey filan demiş lazım. Aa ben yastayım filan, ağlıyorum filan. Bak, bak şu an bak ağlıyor. Mesela bu okey ama mesela talk deyince normal konuşuyor benimle.
What will I do without?
Yani R P G bir şey. Ham yani. Ortada böyle çok bir roleplay yok.
Sonra mesela gidiyorum şehrin içinde at çağırma mekaniği var. Abi at çağırma mekaniği, at çağırıyorum. Gardlar mardlar silah çekecek bana. Niye fısıldıyorsun? Atı böyle fısıldayarak yapıyor. Ya abi mesela gidiyorum kadının hayatını kurtarmışım. Üç tane asker öldürmüşüm. At çağırıyorum şey diyor. Niye at çağır? Kadın mesela yerde yatıyor ama kanlar içinde. Niye at çağırıyorsun falan. Yani koymuşlar oraya o mekaniği güya. İşte sürekli çalışıyor amına koyayım. Olma, olduk olmadık yerlerde. N P C ile şehir ele geçiyorum. At çağırıyorum. Aa, niye at çağırıyorsun falan diye kızıyor.
He's getting old and
Ha bak şimdi bu, bu da onun karısı bak.
Greetings.
Ha, bu görevi de unutmuyorum. Ya bana diyor ki at nalı yap diyor.
Here are those horseshoes.
Hmm.
Yapıyorum at nalını. Diyor yok ya git bir de at nalını git sen ver diyor. Ya niye ben veriyorum kardeş?
These will do just fine.
Mesela görevler bitmiyor.
Yeah, too bad I'm not a few years younger.
Böyle oyun uzun diyorlar ya, oyun bu yüzden uzun.
Uh, you...
Here you go.
Onun dışında uyuma mekaniği zaten kanser.
You won't buy a castle, so now someone just needs to bring the horseshoes to Victoria.
Uyuyacak yer yok. Save alacak yer yok. Canını doldurmaya sürekli bir yere gitmen lazım.
Would you do that?
Ya onlar yine şey yapılabilir.
Fine.
It's not far at all.
Ama genel sıkıntı R P G'de.
Just cross the street. Take care now.
Bence iyi değil. Mesela yani hikaye de saçma. Ya böyle bir lord var. İşte lordun karşısında biz varız. Gidiyoruz böyle bir yerlerde skirmish on on beş kişi öldürüyoruz. Sürekli bir problem çıkarıyoruz mekanlarda. Kimse bizi aramıyor, sormuyor, hapse atmıyor amına koyayım. Böyle O P şey karakter gibi bir şeyim. Gittim geçen bir tane karşı lordun kampına girdim.
Whoa.
Kamptan eşya çaldım. Kamptaki lavuk yakaladı beni. Dedi ne yapıyorsun? Abi dedim ya kusura bakma işte ben o karizma çeki attım. yirmi sekiz benim karizma. Atıyorum. Aa tamam ya sende de kalsın eşya sıkıntı yok filan yapıyor. Gidip gidip her yerden her şeyi çalabiliyorum yani şu an. Oyunun elli, ellinci saatinde filan. Tanrı gibi geziyorum oyunda. İstediğim yere giriyorum. Her şeyi yapıyorum. Ya oyun anlamını kaybetti. Sinir oldum ben de. Zaten Kılıç Savaşı'nda herkese tek atıyorum. Yani böyle çok abuse edilebilir bir R P G'si var. Sen mesela ben rol yapacağım, düzgün oynayacağım diye oynarsan oynarsın ama onun dışında seni R P G'ye zorladığı tek kısım ilk on on beş saat, sonradan çok ham oluyor. Bir de unarmed fight mekanikleri var. Yumruk dövüşlerine falan katılıyorsun. Her yerde aynı. Yani ben bir de meraklıyım işte dedim martial arts kasayım. Birazcık unarmed savaşayım. Gidiyorsun.
Victoria, I bought you horseshoes from Martha.
Diyorsun ben dövüşmek istiyorum. üç kişi oluyor. Üçüyle de dövüşüyorsun.
Victoria?
Sonra diyorsun hepsini ben dövdüm.
You here?
iki yüz para veriyor yolluyor. Diyor başka bir yerde dövüş varmış. Git oraya. Hiçbir şey olmuyor. Mesela Sword fight'larda çok daha iyi bir hikaye var.
Oh, so much blood. What happened here? I have to tell Martha.
Onun dışında çok da bir şey yok işte. Yani genelde yan görevler falan güzel ama acayip uzuyor. Ve mesela R P G'si bozuluyor oyunun bir yerde. Yani olay bu. Bu kadar. Yorumum buydu. Yani alınır oynanır mı? Alınır oynanır ama beklentiyi düşük tutmak lazım. Çok da bilmiyorum. İnsanlar abartıyor bence ya.
Oyun oyunları. Yani çok mesela çok iyi oyun, oynadığım en iyi oyun filan. Abi yani bence sığ bir R P G'si var. Baldur's Gate'de filan oynadım ben. Bayağı iyiydi. Witcher çok daha iyi bence. Ya burada biraz zorlama olmuş. Ya bazı şeyler mesela en basitinden o at çağırma ona çok uyuru, uyuz oldum. Ya bütün oyun gerçekçiliğini bozuyor amına koyayım. Gidiyorum savaştan çıkıyorum. Yanımdaki lavuk az kalsın ölüyormuş. At çağırıyorum. Bana niye at çağırıyorsun diyor. Ya siktir git. Ya böyle şeyler çok var. Bu bir örnek.
I brought Victoria those horseshoes, and
Neyse burada kapatıyorum videoyu. İzlediğiniz için teşekkürler.
What do you mean?
the house was empty.